Büyük bir emeğin neticesi bizlerle buluşan ve şu ana dek çekilen en iyi tarihi yapımlardan biri olan Mehmet Fetihler Sultanı dizisinde Çandarlı Halil Paşa'nın sadrazamlık dönemini izliyoruz. Biz de bu videomuzda Osmanlı'ya beş vezir-i azam yetiştiren ve de devletin askeri ve idari yapılanmasında temel rol oynayan köklü Çandarlı ailesinden ve bu ailenin beş vezir-i azamından kısaca bahsedelim. Tarihi karakterler hakkındaki video serimize ise ekranın sağ üst köşesine bıraktığımız karttan ya da açıklamalar kısmına koyduğumuz linkten ulaşabilirsiniz. Kara lakabıyla bilinen Çandarlı Halil Hayrettin Paşa'nın babası Sivrihisar'ın Çendere köyünden Ali Bey'dir. Ahilerden olan ve ilmiye sınıfına mensup Halil Hayrettin Paşa, İznik Medresesi müderrislerinden Taceddin Kürdiye'nin kızı ile evlenmesinden sonra Şeyh Edebali ile de akraba olmuştur. Bilecik, İznik ve Bursa kadılıkları görevlerini yürüten Hayrettin Halil Paşa, birinci Murad'ın tahta çıkmasıyla birlikte yeni kurulan Kazaskerlik makamının da ilk sahibi olmuştur. Sonrasında ise ilk Osmanlı vezirleri olan Alaaddin Paşa, Ahmet Paşa, Hacı Paşa ve Sinanettin Yusuf Paşa'dan sonra bin üç yüz altmış dört yılında vezir olarak atanmıştır. Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa, Osmanlı'da Yaya ve Müsellem Teşkilatı'nın oluşturulması, Acemi Ocağı ve Yeniçeri Ocağı'nın kurulması ve Osmanlı maliyesinin düzenlenmesinde büyük paya sahiptir. Kara Halil Hayrettin Paşa bin üç yüz seksen yedi yılında hastalanarak vefat etmiştir. Kara Halil Hayrettin Paşa'nın büyük oğlu olan Çandarlı Ali Paşa, babası gibi kazaskerlik görevinde bulunduktan sonra bin üç yüz seksen yedi yılında vezir olarak atanmıştır. Bu arada Beylerbeyi Kara Timurtaş Paşa'nın da vezir olması nedeniyle Osmanlı'da ilk defa aynı anda iki vezir göreve gelmiştir. Bunun üzerine Çandarlı Ali Paşa birinci vezir yani Vezir-i Azam unvanını almıştır. Birçok fethe bizzat katılan Çandarlı Ali Paşa, birinci Kosova Meydan Savaşı'nın kazanılmasında da önemli rol oynamıştır. Kosova Meydan Muharebesi'nin sonunda Sultan Murad'ın şehit olması üzerine yerine geçen oğlu Yıldırım Bayezid'in saltanatı süresince ona da vezir-i azamlık yapmıştır. Ankara Savaşı'nda yaşanan mağlubiyet sonrasında Emir Süleyman Çelebi ile birlikte Edirne'ye dönen Çandarlı Ali Paşa, Şehzade Süleyman'ın Edirne'de padişahlığını ilan etmesinden sonra yine Vezir-i Azam olarak onun yanında kalmıştır. Çandarlı Ali Paşa, Osmanlı'nın Fetret dönemi içerisinde bin dört yüz altı yılında vefat etmiş ve cenazesi İznik'e babası Kara Halil Hayrettin Paşa'nın türbesine defnedilmiştir. Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'nın küçük oğlu olan İbrahim Paşa, Çelebi Mehmet'in Osmanlı'ya hakim olmasıyla birlikte onun hizmetine girmiş, kadılık ve kazaskerlik görevlerinde bulunmuştur. bin dört yüz yirmi bir yılında birinci Vezir Bayezid Paşa'nın ölümünden sonra onun yerine Sultan ikinci. Murad'ın Vezir-i Azamı olmuş ve vefat ettiği bin dört yüz yirmi dokuz yılında dek bu görevi sürdürmüştür. Çandarlı İbrahim Paşa, Vezir-i Azamlığı döneminde Anadolu'da dağılan beyliklerden bazılarını da Osmanlı hakimiyeti altında toplamayı başarmıştır.
Çandarlı İbrahim Paşa'nın büyük oğlu olan Çandarlı Halil Paşa, kazaskerken babasının ölümü üzerine vezir-i azam olmuştur. İkinci Murat ile bir dönem Fatih Sultan Mehmet Han'ın vezir-i azamlığını yapan Çandarlı Halil Paşa, İstanbul'un fethinden sonra Fatih tarafından idam ettirilmiştir. Osmanlı'da idam ettirilen ilk vezir-i azam olan Çandarlı Halil Paşa'nın hayatı hakkındaki detaylı bilgiye ise daha önce kanalımızda yayınladığımız Tarihte Çandarlı Halil Paşa isimli videomuza ekranın sağ üst köşesine bıraktığımız karttan ya da açıklamalar kısmına koyduğumuz linkten ulaşabilirsiniz. Çandarlı Halil Paşa'nın küçük oğlu olan İbrahim Paşa ise bin dört yüz otuz yılında Edirne'de doğmuştur. Babasının idamından sonra Edirne Kadılığı ve sonrasında da kazaskerlik görevlerinde bulunan Çandarlı ikinci. İbrahim Paşa, bin dört yüz altmış sekiz yılında Amasya Sancakbeyi Şehzade Bayezid'in lalalığına getirilmiştir. İkinci Beyazıt'ın tahta geçmesinden sonra bin dört yüz seksen altı Şubat'ında üçüncü, bin dört yüz seksen yedi Şubat'ında ise ikinci vezirliğe yükseltilen Çandarlı İbrahim Paşa, bin dört yüz doksan sekiz Eylül'ünde damat Hersekzade Ahmet Paşa'nın yerine vezir-i azam olmuştur. İkinci Bayezid ile birlikte İnebahtı seferine çıkan Çandarlı İbrahim Paşa, İnebahtı Kalesi'nin kuşatılması sırasında Ağustos bin dört yüz doksan dokuzda vefat etmiş ve naaşı da buraya defnedilmiştir. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olarak bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.